Mina ve Can neşeyle şarkı söyleyip dans ederek piknikten büyülü ormana adım attı. Burada ağaçlar, çiçekler, hayvanlar ve taşlar kendi melodilerini aynı anda söylerken ortaya bir karmaşa çıkıyordu. Bongo ayı davuluyla ritim tutuyor, zıp zıp kurbağa ise zıplayarak sesine enerji katıyordu. Mina, birlikte söylerseniz şarkınız çok daha güzel olur diyerek herkese seslendi. Can dans ederek ormandaki canlıları tek tek ikna etti. Herkes sırayla kendi melodisini paylaşmayı kabul etti. Bongo güçlü ritmini ayarladı, zıp zıp en neşeli zıplamalarını yaptı. Ormanda uyumlu bir konser başladı, şarkılar bir araya gelip etkileyici bir orkestra oluşturdu. Pikniğe dönerken Mina ve Can artık rüzgarın flüt gibi, kuşların melodik, derenin ise piyano gibi aktığını duydu. Artık biliyorlardı, doğa en güzel orkestraydı. Güneş ışıkları büyülü ormanın derinliklerine süzülürken Mina ve Can neşeyle ilerler. Her adımda ormanın içinden melodiler yükselir, ağaçların yaprakları hafifçe titreşir, çiçekler renkli seslerle açar, hayvanlar dans eder. Bak Can, kelebekler bile müzikle kanat çırpıyor.
Şu sincaba bak, kuyruğuyla ritim tutuyor.
Birden Bongo sevimli ayı minik davulunu çalarak çocukların yanına gelir, hemen ardından zıp zıp enerjik bir sıçrayışla önlerinde belirir.
Her canlı kendi şarkısını söylüyor, ormanın uyumu kayboldu.
Herkesi bir araya getirirsek yine harika bir konser olabilir.
Mina ve Can ağaçlara, çiçeklere, hayvanlara seslenirler. Herkes bir nota gibi kendi yerine geçer, çiçekler koro olur, ağaçlar dallarıyla dans eder, hayvanlar farklı ritimler ekler. Birlikte söyleyince her şey daha güzel. Can dans ederek ormanın neşesini artırır. Büyük konser başlar, ormanda şarkılar, kahkahalar ve dostluk yankılanır. Mina, Can, Bongo ve Zıp Zıp sayesinde orman yeniden uyumla dolar, herkes birlikte olmanın mutluluğunu paylaşır. Güneşin altın ışıkları büyülü ormanın yaprakları arasında dans ederken Mina bir melodi mırıldanır. Mina, Can, duydun mu? Her şey şarkı söylüyor. Can gülerek döner, hadi birlikte oynayalım der. Çiçekler renkli yapraklarını şıkırdatır, ağaçlar dallarını sallayarak eşlik eder ve kuşlar cıvıldar. Taşlar bile titreşip şarkılarına katılır. Ama herkes kendi şarkısını aynı anda söyleyince melodiler karışır. Tam o sırada Bongo ayısı koca davuluyla ortaya çıkar. Birlikte daha güzel olur. Mina ritmi dinleyelim der, Can kurbağalara göz kırpar, hazır mısınız zıp zıp, zip zip heyecanla zıplar. Birden havada döner ve bir dala çarpar, dal sallanınca kuşlar uçar, taşlar yuvarlanır, çiçekler eğilir. Herkes şaşkınlıkla bakar. Ardından kahkahalar yükselir. Bongo ritmi tutar, Mina ve Can şarkı söyler, ağaçlar dans eder. Herkes uyum içinde şarkısını paylaşınca orman gerçek bir konser salonuna dönüşür. Orman uyumun güzelliğiyle yeniden canlanır. Mina ve Can büyülü ormanda yürüyordu. Bir anda kuşlar dallara sıçrayıp rap söylemeye başladı. Meşe ağaçları kocaman sesleriyle opera yapıyor, göletteki kurbağalar gitar çalıp rock şarkıları söylüyordu.
Her şey birbirine karışınca ormanda ilginç bir gürültü yükseldi.
Burası ormandan çok kargaşa korosu gibi.
Herkes birlikte söyleyince çok daha güzel olur. Dinleyelim, uyumla şarkı söyleyelim.
Bongo davulunu çaldı, zıp zıp zıplayarak ritme katıldı. Kuşlar, ağaçlar ve kurbağalar birbirlerini dinleyip şarkılarını birleştirdi. Orman bir anda uyumlu bir konser salonuna dönüştü. O gün birlikte dinlemenin ve uyumla şarkı söylemenin sihrini keşfettiler. Kaos, eğlence ve güzelliğe dönüşmüştü. Güneş ışıkları arasından süzülen Mina ve Can yemyeşil bir çayırda piknik yapıyorlardı. Birden çiçeklerle çevrili gizemli bir patika gözlerine ilişti. Merakla patikadan geçip büyülü ormana vardıklarında onları bambaşka bir dünya karşıladı. Her yerde müzik vardı. Mor menekşeler neşeyle mırıldanıyor, koca meşe ağaçları dallarını rüzgarda sallayarak ritim tutuyordu. Mina gözleri ışıl ışıl parlayarak şarkısını söylemeye başladı.
Bak Can, orman bizimle şarkı söylüyor. Şarkılarla dans etmek ne harika.
Ancak herkes farklı bir melodi söylüyordu. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler bambaşka bir ezgiyle uğulduyor, ağaçlar kendi ritmini sürüyordu, melodiler birbirine karışıyor, ormanda tatlı bir telaş oluşuyordu.
Eğer birlikte çalarsak orman uyum bulur. Zıp zıp, hep beraber söyleyelim.
Mina, Can, Bongo ve Zıp Zıp ormandaki herkesi bir araya çağırdı. Önce Mina bir melodi başlattı, Can dans ederek ritmi gösterdi. Bongo davulunu yumuşakça çaldı, Zıp Zıp ise melodiyi zıplayarak tamamladı. Birden ormandaki her canlı aynı şarkıya katıldı. Kuşlar, çiçekler, ağaçlar ve taşlar melodide birleşti. Tüm orman ışıl ışıl parladı, müzik gökyüzüne yükseldi. O günden sonra büyülü ormanda herkes birlikte uyum içinde şarkı söyledi. Arkadaşlık, neşe ve müzik ormanda sonsuza dek yankılandı.